Hazreti Davud'un peygamberliği, İbn Abbas radıyallahu anh'ın anlattığına göre İlyas aleyhisselam'dan sonra İsrailoğulları parçalandı. Allah Teala Davud aleyhisselam'ı onlara peygamber gönderdi. Davud aleyhisselam İsa'nın, İsa Yahuza'nın, Yahuza da Yakup aleyhisselam'ın oğludur. Bu suretle Davud aleyhisselam, Yakup aleyhisselam'ın oğlunun torunudur. İsrailoğulları şeytanın vesvesesine kapılıp fesat çıkarmakla meşgul olunca Allah Teala Davud aleyhisselama Zebur'u vererek onlara Resul olarak gönderdi. Zebur 150 sure olup hepsi dua ve senadan ibaret idi. Zebur'da helal, haram, farz ve yasalar gibi hükümler yoktu. Zebur'un başında şöyle yazılıydı: Her hikmetin başı Allah korkusudur. Sonunda da ilmiyle amel etmeyen her alim şeytanladır. Dünyalığı sebebiyle zenginlere karşı zillet gösteren derviş, kelb ile eştir. Sadaka ve zekat vermeyen her zengin domuz ile birdir yazılıydı. Nakledildiğine göre Davud aleyhisselamın 99 hanımı vardı. Bir gecede hepsiyle buluşma kuvvetine sahip idi. Bir gün İsrailoğulları kendisine, üstünlüğünden bize bahsetmeni isteriz dediler. Davud aleyhisselam, benim üstünlüğüm kardeşlerim arasında peygamber seçilmem, bana Zebur'un verilmesi ve Calut'un elimle öldürülmesidir, dedi. Bir gün Davud aleyhisselam mihrabına çekilip Allah'ına secde ettikten sonra uzun uzun ağladı. Başını göklere kaldırıp İbrahim, İshak ve Yakup aleyhisselamın kerametlerini hatırlayarak, Allah'ım gördüm ki bütün iyiliklerin benden önce gelip geçen atalarımla gitti. Onları imtihan ettin, onlara büyük faziletler ihsan ettin. İbrahim'i ateşe atmak, oğlunu kurban kesmek gibi hususlarla imtihan ettin. Nihayet düşmanı olan Nemrud'u helak ettin. Ateşi ona güllük gülistanlık yaptın. Oğlu İsmail'in yerine koç verdin ve kendisini dost edindin. İsmail'i kemale erdirdin. İshak aleyhisselamı yalnızlık ile sadıklardan kıldın. Yakup aleyhisselamı oğulları sebebiyle kemale erdirdin. Musa aleyhisselamı nebi ve kelim kılmakla kemale erdirdin. Harun aleyhisselama ilmiyle Hazreti İlyas'ı kavmine karşı yaptığın yardımlar neticesinde yer ve göklerde uçmakla kerametlendirdin. Yani bunların her birini bir çeşit beliye ile iptila ettin, onlar da sabredip kemale erdiler ve bütün faziletleri beraberlerinde götürdüler. Bende ne kaldı diye sızlandı. Allah Teala, ey Davud, Adem'den başka senin gibi bir peygamber yaratmadım. Çünkü sen hem peygamber ve aynı zamanda yeryüzünde bir halifesin. Okuduğun zaman dağları inletirsin, dağlar da seninle olur. Demiri hamur gibi istediğin şekle sokar ve zırh yaparsın. Kuşlar üzerinde durur, seni güneşten korurlar, tesbih ettiğin zaman onlar da seninle tesbih ederler. Ey Davud, evet, İbrahim'i ateş ile imtihan ettim fakat kimseye şikayet etmedi, her halini bana bildirdi.
Oğlunu kurban etmesini emrettim. Sabırla onu boğazlamak için yanüstü yatırdı. Ben yine bir koç gönderdim. Yakup'u Yusuf'un hasreti ve gözlerinin görmemesiyle imtihan ettim, sabretti. Musa'yı küçük iken iptila ettim. Annesi onu bir defasında tandıra attı, bir defasında Nil'e attı, sabreyledi, ben de yakmadım. Seni ise bütün belalardan korudum, buyurdu. Bunları dinleyen Davud aleyhisselam hemen secdeye kapanarak bol bol şükretti. Nakledildiğine göre bir gün Davud aleyhisselam 40.000 kişiden fazla bir kalabalığa hitap ederek Allah Teala'nın kereminden ve ikabından bahisle öyle beli ve müessir bir konuşma yaptı ki vaazının tesiri altında kalan pek çok kimseler dayanamayarak öldüler. Bunun üzerine Allah Teala Davud aleyhisselamı bağışladığını bildirdikten sonra, "Ya Davud, biz seni şüphesiz yeryüzünde halife kıldık. O halde insanlar arasında adaletle hükmet, hevese uyma. Bu seni Allah yolundan saptırır." Sad 38-26 buyurmuştur. Yine nakledildiğine göre Allah Teala Davud aleyhisselama bir zincir gönderdi ve davalarda bu zincir ile hükmetmesini emretti. Zincir yüksekte asılıydı. Davacı iddiasını yaptıktan sonra, "Doğru söylüyorsam elim zincire ulaşsın," der ve zincire doğru elini kaldırırdı. Doğru söylemişse eli zincire erişir ve onu tutardı. Yalan söylemişse zincire ulaşamazdı. Davalı da aynı şekilde hareket eder ve artık başka şahit ve ispat aramadan davalar kolaylıkla görülürdü. Bir gün adamın biri diğerine çok miktarda inci emanet eder. Emanete hıyanet edilir ve sonra mahkemeye düşerler. Davacı, "Ben incilerimi bu adama emanet ettim. Şimdi bu adam inkar ediyor ve incilerimi vermiyor. Eğer yalancıysam elim zincire değmesin, doğru söylüyorsam zinciri tutayım," der ve hakikaten zinciri tutar. Sıra sanığa gelir, sanığın elinde bir baston var. Bastonu davacıya verir ve "Bunu tut," der. Sonra da, "Evet, bu adam bana incileri verdi ve fakat ben onları kendisine iade ettim. Şayet doğru isem elim zincire ulaşsın," der ve elini kaldırdığı gibi zinciri tutar. Adam incileri davacıya tutmak için verdiği bastonun içine yerleştirmiş ve hakikaten incileri sahibine teslim etmiş olur. Fakat sahibi emanet tuttuğu değneğin içinde incilerin saklı olduğunu bilmez. Bu suretle o da zincire elini uzatır ve tutar. İnsanoğulları ona da hile buldukları için zincir kaldırılmıştır ve artık ondan sonra iş şahitlere kalmıştır. Bundan sonra Allah Teala Davud aleyhisselama, "Ey Davud! Senin yerine halife olacak sana öyle bir oğlan vereceğim ki 90 bölüme ayrılan hikmetin 70'ini ona ve 20'sini de başkalarına verdim," buyurdu. Bunun üzerine Davud aleyhisselam yerine halife olacak oğlu Süleyman aleyhisselama, "Oğlum, gel sana 3 öğüt vereyim. 1. Elde edemediğin şeye üzülme, kısmet böyleydi diyerek Allah'a tevekkül et. 2. Eline geçene razı ol, zira senin kısmetin o idi.
3. Elinden çıkana ve kaybettiğine sabret. Çünkü takdir öyleydi buyurdu. Vehb'in anlattığına göre Süleyman aleyhisselam daha 20 yaşlarındaydı ki Cebrail aleyhisselam altından bir sahife ile Davud aleyhisselama geldi ve dedi ki, Allah Teala sana selam etti. Bu levhayı bütün oğlanlarına okuyacaksın. Sana kim doğru cevap verirse yerine o halife olacaktır. Davud aleyhisselam da aynı şekilde hareket etti ve hepsine Süleyman aleyhisselam doğru cevap verdi ve bu suretle yerine halife oldu. Nakledildiğine göre Davud aleyhisselam hazineden değil, elinin emeğinden yerdi. Allah Teala demiri ona yumuşattı. Demiri hamur gibi istediği şekle sokma imkanlarını ona bahşetti. Demirden zırh ve gömlek yapar, 600 akçaya satardı. Bunun 200 akçasını aile geçimine harcar, 400 akçayı da İsrailoğullarının yoksullarına dağıtırdı. Hazreti Davud'un münacatı. Davud aleyhisselam dedi ki, Allah'ım hasta ziyaretine gidenin mükafatı nedir? Göklerde melekler onun için mağfiret diler ve üzerine rahmet saçarlar. Ölüyü yıkamanın mükafatı nedir? Ölüyü temizleyen kişiyi ben de günahlarından arıtırım. Yoksul ölüye kefen saranın mükafatı nedir? Ben de ona cennetin kadife ve atlas kumaşlarından giysiler giydiririm. Allah'ım, cenaze namazını kılanın mükafatı nedir? Melekler onun için dua eder ve öldüğü vakit cenazesinde hazır olurlar. Kederli bir insanın hal ve hatırını sormaya gidip onu teselli edenin mükafatı nedir? Bu gibilere iman ve takva elbisesini giydiririm. Senin korkundan gözyaşı akıtanın ecri nedir? Cehennemin dehşetinden emin olmaktır. Belaya sabredenin mükafatı nedir? Ona cennette 300 derece veririm. Karanlık gecelerde karanlığa aldırmadan mescide gidenin mükafatı nedir? Kıyamet gününde istediği tarafa yürüyeceği bir nurun kendisine verilmesidir. Yapılan haksızlığın intikamını almaya gücü yeterken bağışlayanın mükafatı nedir? Gönlünü iman ve yakin nuru ile doldururum ve kendisini rahmetime erdiririm. Müslümanların gidiş ve geliş yollarını açan ve düzenleyenin mükafatı nedir? Yolda yaptığı düzeltme nispetinde kendisini ve akrabalarını bağışlarım. Müslümanların kusurlarını araştırıp teşhir edenin cezası nedir? Tevbe ederse cennete en son girenlerden, tevbe etmezse cehenneme ilk girenlerden olur. Cimrilikten arınmak için malının zekatını verenlerin mükafatı nedir? Kendini bağışlayacağım gibi dilediğine de şefaatçi olur. Bir çıplığa giydirenin mükafatı nedir? Bu adam benim civarımda olur. İtikafa girenin mükafatı nedir? Bütün günahlarını bağışlarım. Allah'ım, bir kafiri imana davet edenin mükafatı nedir? Ona şefkat ve merhametle nazar ederim. Allah'ım, ana ve babasına iyilik edenlerin mükafatı nedir? Onu ben cennette iskan ederim ve razı oluncaya kadar mükafatlandırırım.
Allah'ım, ana ve babasına isyan edenin cezası nedir? Onun cezası da cehennemdir. Allah'ım, kavim ve kabilesinden ayrıldıktan sonra onları ziyarete gelmenin mükafatı nedir? Onun ömrünü ve malını çoğaltırım. İlahi, hem dil ve hem de kalbi ile seni zikredenin mükafatı nedir? O kulum kıyamette benimle beraber olur. İlahi, eli altında bulunanlara iyi davranan ve iyi muamele edenin mükafatı nedir? Onun iyiliklerini kabul eder, kötülüklerinden geçer ve hesabını kolaylaştırırım. Yanılıp günah işledikten sonra gereği gibi tevbe edenin mükafatı nedir? Hiçbir günah işlememiş gibi olur. İlahi, nafile ibadetlerle sana yaklaşmak isteyenlerin mükafatı nedir? O, benim sevgilimdir. Onu halka da sevdiririm. Tevbesiz ölen günahkarın cezası nedir? Duasını kabul etmem. Kullarıma rahmet ederken ona merhamet etmem ve benden istediğini vermem. Riba yiyip tevbe etmeyenin cezası nedir? Kıyamet günü zakkum yemesidir. Israr ve şehvetle namahreme, yabancı kadına bakıp gözünü ondan ayırmayanın cezası nedir? O bir veli olsa da onu kıyamet günü bütün yaratıklar arasından alıp cehennem ateşine attırırım. Yanına bırakılan emaneti muhafaza edip sahibine iade edenin mükafatı nedir? Azabımdan emin olmasıdır. Allah'ım, ibadet edenlere heves edip onları sevip günahlardan uzaklaşanın mükafatı nedir? Azabımdan emin olarak kıyamet günü iyilerle haşrolmaktır. Allah'ım, vaktinde abdestini alıp vaktinde ve adabına uygun olarak namazını kılanın mükafatı nedir? Kıyamet gününde benim cemalimi görmesi ve benimle beraber olmasıdır. Allah'ım, oruç tutup son derece susayan kimsenin mükafatı nedir? Kıyamet günü mahşer yerinde susuzluktan emin olmaktır. Allah'ım, bir kişi la ilahe illallah dese onun mükafatı nedir? Cehennemden kurtulup cennete girmektir. Allah'ım, cimri kulun kimdir? İnsanlara selam vermeyip selamı esirgeyenlerdir. Kullarından en çok kimi seversin? İnsanlara karşı alçak gönüllü olanını ve bunu benim rızam için yapanı. Allah'ım, sana hiçbir suretle şirk ve ortak koşmayıp seni inkar etmeyenin mükafatı nedir? Onu cehennemde yakmam ve cehennem ateşini ona göstermem. Allah'ım, aciz olan kulların hangileridir? Benim fazlımdan istemeyenlerdir. Allah'ım, en şiddetli azabını hangi kuluna yaparsın? Kaderime razı olmayana yaparım. Allah'ım, akıllı kulun kimdir? Hüküm mevkiinde olup arzularına uymayan ve adaletle hükmedendir. Allah'ım, hangi kulun alimdir? İlmi olduğu halde hala öğrenmek peşinde olandır. Allah'ım, kanaatkar kulun kimdir? Az ile yetinendir.
Allah'ım, hayırlı kulun kimdir? İlmi ile amel edip halkı da memnun eden ve nefsinin arzularına uymayandır. Allah'ım, İbrahim, İshak, İsmail hürmetlerine benim hatalarımı bağışla. Zor durumlardan, kabul olmayan namaz ve ibadetlerden ve affedilmeyen günahtan sana sığınırım. Allah Teala, ey Davud, Adem'i kudret elimle yarattım. Katımda bilinen ruhtan üfledim. Melekleri kendisine secde ettirdim. Keramet hilatini giydirdim. Başına vekar tacını koydum ve kendisini cennete yerleştirdim. Yalnızlıktan şikayet etti. Havva'yı kendisine eş verdim. Bütün bunlara rağmen bana isyan etti. Ben de kendisini cennetten çıkardım. Ey Davud! Gerçek şudur ki, sen bana itaat edersen ben de sana itaat eder ve istediğini veririm. İsyan edersen mühlet veririm, tevbe edersen tevbeni kabul ederim buyurdu. Allah Teala'nın Hazreti Davud'a vahyi. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bildirdiği gibi Davud'a Zebur'u verdik. Nisa 163 buyurdu. Ey ilahi gizlilikleri araştıran! Bilmiş ol ki Zebur Allah Teala'nın Davud aleyhisselama indirdiği kitaptır. Zaman zaman Davud aleyhisselam İsrailoğulları ile birlikte kırlara çıkarak Zebur'u onlara okurdu. İsrailoğullarının alimleri, diğer halk ve cinler de Davud aleyhisselamın arkasında durup dinlerler, kuşlar başı üzerinde uçar ve dinlerlerdi. Rüzgarlar esmeden ve sular dahi akmadan durup Davud aleyhisselamı dinlerlerdi. Nakledildiğine göre Vehb bin Yemani diyor ki, Allah Teala Davud aleyhisselama şöyle buyurdu. Ey Davud! İsrailoğullarına git ve onlara söyle ki, kıldıkları namaz ve tuttukları oruç onların kulluk borçlarıdır. Asıl benim aradığım şüpheli şeylerden çekinmeleridir. Böyle şüpheli gördükleri şeylerden benim rızam için uzaklaşırlarsa, işte o zaman ben de onlara yardım ve rahmet ederim. Ey Davud! Beni arayıp isteyen bir kimseyi bulduğun vakit sen ona bir hizmetçi gibi ol. Ey Davud! Dünyalık ile sarhoş olan alimler için bana yalvarma. Zira onlar benim muhabbet çerçevem dışına çıkmış, halis kullarımın yönlerini benden çeviren yol kesici eşkıyalar gibidir. Ey Davud! Beni sev, beni seveni dahi sev ve beni halka sevdir. Hazreti Davud, Allah'ım seni halka nasıl sevdireyim diye sordu. Allah Teala, benim nimetlerimi, onlara olan ihsanlarımı, cömertliğimi, rahim ve latif olduğumu onlara anlatmakla bildir buyurdu. Allah Teala devamla, ey Davud, yoksullar benim iyalimdir. Zenginler onlara yardım elini uzatırsa onların servetini çoğaltır ve onları cennetime korum. Cimrilik eder, yoksullara yardım etmezlerse servetlerini mahveder ve onları cennetime koymam buyurdu.
Yine Allah Teala buyurdu ki, ey Davud! Bu insanlar facir ve fasıkların, kötülerin işlerini yaparken benden iyilerin derece ve mevkilerini isterler. Ey Davud! Benim velilerim ve gerçek dostlarım dünya için tasa çekmeyenlerdir. Zira dünya için üzülen kimsenin gönlünden münacaat zevkini kaldırırım. Benim velilerim ruhanilerdir. Onlar dünya için asla üzülmezler. Ey Davud! Benim kapımı kim çaldı ki ben ona kapı açmadım? Benden kim bir şey istedi de ben vermedim? Bana kim dua etti de ben kabul etmedim? Beni kim andı da ben onu anmadım? Kâb'ın anlattığına göre Allah Teala, ey Davud! Günahkarları müjdele ve salihleri korkut buyurdu. Hazreti Davud, ne şekilde müjde verip ve neyle korkutayım diye sordu. Allah Teala, günahkarları tevbe ve benden ümit kesmemekle müjdele. Tevbe eder ve benden ümit kesmezlerse ben affederim. Salihlere de ibadetlerine aldanmamakla korku ver buyurdu. Allah Teala buyuruyor ki, ey Davud, bana itaat edeni ben de kabul ederim. Beni seven, beni bilir. Beni bilen bana yönelir. Bana yöneleni de ben isterim. Beni isteyen beni bulur. Ey Davud, şehevi isteklerini benim için terk edene ne mutlu. Yalnız cehennem korkusu veya cennet arzusu ile bana ibadet eden kendine yazık etmiş olur. Çünkü ibadeti benim için olmamış olur. Ey Davud! Beni seveni ben de severim. Ben, benimle olmak isteyenlerle beraberim. Kim ki benim zikrimle ünsiyet ederse, ben de onunla ünsiyet ederim. Kim beni tercih ederse, ben de onu tercih ederim. Bana itaat edene ben de itaat ederim. Beni arayanı ben de ararım. Başkasını arayan beni asla bulamaz. Ey Davud! Dostlarımın toprağını İbrahim, Musa ve Muhammed'in toprağından yarattım. Ey Davud! Sen başkalarından kesilip yalnız bana aşık olma iddiasında olduğunu sanıyorsun. Eğer gerçek isen benim sevgi ve muhabbetimi tercih eyle. Zira benim sevgim ruhanidir. Benim sevgimi iddia ediyorsan dünyayı gönlünden çıkar. Çünkü dünya sevgisiyle benim sevgim birleşmez. Ey Davud! Benim zikrim şakirler için, cennetim de bana itaat edenler için, ben de beni sevenler içinim. Ey Davud! Ben bana iştiyakı olanların gönlünü nurumdan yarattım. Benim Habibimin işinden memnun olan, Habibimle anlaştı, Habibime müştak olan da onun peşinden gitsin. Hazreti Davud'u Teşvik Kutül Kulüp'te Ebu Talib-i Mekki'nin anlattığına göre Allah Teala, ey Davud, bana olan iştiyakını nasıl unutursun da cenneti anarsın buyurdu. Davud aleyhisselam, Ya Rabbi, sana müştak olan kimdir? Gönülleri kederlerden arınan ve benim sevgim ile tutuşan kimseler bana müştaktır. Onların gönüllerini kendi kudret elimle yarattım ve istediğim tarafa çevirdim.
Bana iştiyakı olanların gönüllerini rızamdan ayırmam, yollarını başkalarından keserim. Allah'ım, bu muhabbet ehlini bana göster. Lübnan dağına çık, orada bana muhabbet eden aşıklarımdan 14 kişi vardır. Onlara selamımı ilet ve de ki, Efendinizin size selamı var. Buyuruyor ki, siz benim dostum ve velilerimsiniz. Davud aleyhisselam dağa çıkıp onların çeşmeler gibi gözyaşı akıttıklarını gördü. Onlar Davud aleyhisselamı görünce hemen kaçıştılar. Hazreti Davud, durun kaçmayın, ben Allah'ın size Resulü ve elçisiyim. Allah Teala'nın size selamı var, İhtiyaçlarınız nelerdir? Onu sizden soruyor, dedi. Aşıklar Davud aleyhisselamdan bu sözleri duyunca gözleri yeniden doldu ve aktı, hemen yüzüstü kapandılar. Birisi, Allah'ım biz seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz. Biz senin kullarının oğullarıyız. Seni zikirsiz geçirdiğimiz ve kaybettiğimiz vakitlerimizden ötürü bizi bağışla, dedi. Diğeri, Allah'ım seninle aramızda güzel bakışlarla bize minnet, lütuf ve kerem eyle, dedi. Diğer birisi, Allah'ım bizim senden başka bir dileğimiz olmadığını bilirsin. Bizi yolunda daim eyle, dedi. Bir diğeri, Allah'ım biz senin rızanı isteyip aramakta kusur ediyoruz. Sen kereminle bize yardım et ve bizi bağışla, dedi. Bir başkası da şöyle dedi. Allah'ım sana yakın olalım ve böbürlenip kendimizi beğenmeyelim diye bizi nutfeden yarattın. Diğer birisi de, Allah'ım senden bir şey istemekte bizim dilimiz tutulmuştur, dedi. Diğeri de, Allah'ım seni zikretmekle kalbimize hidayet verdin. Şükürdeki kusurlarımızdan sebep bizi muaheze etme ve bağışla, dedi. Bir başkası da şöyle dedi. Allah'ım karanlıktan kurtulup hidayet yolunda yürümek için bize kereminden nur bağışla. Diğer birisi de, Allah'ım senden dileğimiz bütün dileklerimizi kabul ederek lütuf ve keremini artırmandır, dedi. Bir başkası da şöyle konuştu. Allah'ım dünyalığa ve dünya ehline bakmaktan gözümüzü korumanı, ahiret ile meşgul olmamız için gönüllerimize nur vermeni diliyoruz. Bir diğeri de, Allah'ım bize verdiğin maddi manevi nimetleri bizde tamamlamanı isteriz, dedi. Bir diğeri de şöyle dedi. Allah'ım velilerin hürmetine gönlümü masivadan çekip tamamen sana bağlanması için bana yardım etmeni dilerim, dedi. Bir diğeri de şöyle konuştu. Allah'ım velilerin sırlarından bizi de mahrum etme. Bir diğeri de, Allah'ım peygamberlerine yaptığın mükaşefe ve onlara verdiğin keşiflerden bizleri de mahrum etme, dedi. Allah Teala şöyle buyurdu. Ey Davud! Onlara de ki, isteklerinizi dinledim, dileklerinizi kabul ettim. Şimdi dağılınız ki aramızdaki perdeleri açayım. Dünyadan ve dünya ehlinden ayrılın. Yalnızlıkta yalnız beni zikir ve fikirle meşgul olun. Başkasına bakmayın, başkasından korkmayın ve kimseye ihtiyaç göstermeyin ki ben de size Firdevs-i Âlâ'da yer vereyim ve devamlı olarak cemalimle müşerref olun.
Bir gün Davud aleyhisselam gururlu adımlarla mescide girdi. Allah Teala, "Ey Davud, bu gurur nedir, yoksa kulunun evine mi giriyorsun?" buyurdu. Rabbinden bu azarı alan Davud aleyhisselam, Hakk'ın azamet ve ululuğundan korkarak ondan sonra gururunu kırmak için asasına düştü, yani değneğine dayanarak alçak gönüllülük içinde yürümeye başladı. İbn Abbas radıyallahu anh'ın anlattığına göre Davud aleyhisselam, "Allah'ım senin evinde kimler durur?" diye sordu. Allah Teala, "Benim ululuğum karşısında halka karşı alçak gönüllü olup benim için şehvetlerini terk edenler, benim için açları doyurup çıplakları giydirenler" buyurdu. Hazreti Davud, "Allah'ım her padişahın kıymetli bir hazinesi vardır, senin hazinen nedir?" diye sordu. Allah Teala, "Benim hazinem arştan kıymetli, kürsiden geniş, göklerden süslü ve cennet nimetlerinden üstündür" buyurdu. Hazreti Davud, "Bu hazinen nerededir?" diye sordu. Allah Teala, "Hazinem kırık gönüllerdedir. Ey Davud, nefsini attıktan sonra benimle dost ol. Ey Davud, şurası bir gerçek ki iyi kullarımın bana olan heves ve iştiyakları uzadığı gibi benim de onlara olan iştiyakım uzamıştır. Ey Davud, benimle ferahlan, beni zikretmekten zevk al. Amelsiz dua, yağmursuz bulut gibidir. Bir adamın 4 saat ömrü olsa ona yaraşan bir saatini dua, bir saatini nefsini ıslah, bir saatini dost ve ahbap ziyareti ve bir saatini de helal nafaka temini ile geçirmektir buyurdu. Davud aleyhisselam, "Allah'ım kıyamet günü kuracağın mizanı bana göster" dedi. Allah Teala da mizanı kendisine gösterince Davud aleyhisselam şaşırdı ve "Ya Rabbi, bu büyüklükteki mizanı kim doldurabilir?" dedi. Allah Teala, "Ey Davud, ben bir kulumdan razı oldum mu onun bir hurma çekirdeği kadar ameli ile bu teraziyi doldururum" buyurdu. Davud aleyhisselam, "Allah'ım bana o cehennem üzerine uzanan ve sırat adını alan köprüyü göster" dedi. Allah Teala böyle kıldan ince, kılıçtan keskin cehennem alevlerinin sardığı bu köprüyü gösterince Davud aleyhisselam, "Ya Rabbi, bundan kim geçebilir?" dedi. Allah Teala, ömründe bir kere La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen ve bu imanı koruyarak bu inanç ile ölen herkes bundan geçer. Ey Davud! İsyan etmek suretiyle benden kaçan kulumu yakalayıp benim yoluma getiren kimseyi alimler defterine yazarım ve ona azap etmem buyurdu. Nakledildiğine göre İsrailoğullarından 80 sandık dolusu kitap yazmış, okumuş ve bir araya toplamış bir alim vardı. Allah Teala Davud aleyhisselama vahyederek şöyle buyurdu. O alime söyle, o kadar daha kitap toplasa da şu üç şeyi yapmasa, topladığı bu kitaplar ona bir yarar sağlamaz. Birincisi, dünya ve dünya ehlini sevmemektir. Zira dünya müminlerin evi değildir. İkincisi, şeytana uyup ona arkadaşlık etmemektir. Zira şeytan müminlerin arkadaşı değildir. Üçüncüsü, Müslümanları hiçbir suretle incitmemektir. Zira Müslümanları incitmek müminlerin işi değildir.